Aa, Ruppo'yla DWOZ'la kapışmış.
Harbi mi?
Bak aşağıda bir ay önce.
Bir ay önce aşağıda.
Bunu kim almıştır?
DWOZ. Ben Ruppo'ya hiç güvenmiyorum. <laughs> Niye öyle oldu bilmiyorum. Kusura bakma yani de.
Chat dur, bunu da anketliyorum lan. Bunu da anketleyeceğim baba. Tekrar başlat. Kim alır? RUPPO, DWOZ. Berabere ekleyeyim buraya ben bu sefer.
Evet bu sefer.
Ya bana inanmadınız.
Kim almıştı?
Aga ben DWOZ diyorum ya.
Ben DWOZ diyorum ben de. Sen berabere de.
Kararsız.
Sen berabere de.
Sen?
Yok berabere değil mi? Yani öyle hissetmiyorum. Ben bilmiyorum. Bu sefer ucundan DWOZ gibime geldi ilk başta ama onu söyleyeyim. İlk başta hissettiğim oydu.
1080'den mi izliyoruz? Para var sizde de ha. Kim alır? Anket.
Chat'te iyi kazanıyor ha.
DWOZ. Oha, bu nasıl bir oylama oğlum?
Almış. Tamam, demek ki DWOZ almış.
Bu nasıl bir oylama?
Bir ay öncesinin videosu.
Ama yine konuşmayacaklar değil mi ya? Ama Allah'tan tarıyorlar bu sefer.
Sevmiyorlar. İlk kili kim alır?
İlk kill'i aldı. RUPPO aldı.
DWOZ alır. Mermisi bitti. Bu DWOZ vur nokta vur çocuğum.
Öp be! Kör oldum ya.
Lan vurun artık.
Ulan RUPPO nasıl sattın maçı ya? AR en azından izleniyor ya. Güzel. Sniper olunca izlenmiyor. Oy! Oy! 1-1. Bu maçı sunmak isterdim ya.
Evet.
Çekmedim AVM'yi.
Yapmadık mı?
Çekmedim AVM'yi oradan. Kafa kafaya. Abi demin merdivenden düştüm. Dikkat et. Sorun bunun gibi oluyor. Arkadaşlar bu arada bu konuda bir açıklama yapmak istiyorum. Caner'i dövdün diyenler var.
Evet.
Benim de dövdüğüm iddia edenler var.
Keşke ya. Ya o kadar üzüldük ki.
Evet keşke.
Yani bu hazır düşmüşken bir iki tane de vurayım dedim. Ama çok üzüldüm ya. Yani şu hale ben getirseydim keşke. Boşu boşuna gitti ya. Hiç keyif de alamadık. Korktuk bir de gecenin üçünde anasını satayım hastaneye götürdük vesaire. Ya boşa gitti ya.
Vallahi boşa gitti.
Ama bir dahakine arkadaşlar biriniz düşmeden önce haber verin. Rica ederim.
Tabii tabii.
Evet evet. En havada bile verse bir tekme atar.
En azından yayında. Evet havada falan mı?
Abi ayağım takılıyor gibi bağırırım.
Ayağım takılacak diye falan söylerseniz en azından keyifli olsun ya. Böyle hiç keyifli tadını tuzunu çıkaramadık ya.
Doğru doğru, haklı.
Evet hemen yayına falan gireriz belki öyle.
<laughs> Yelek uçu alma ama yelek uçu alma RUPPO.
Ayıp ama ya. Ayıp ya. Evet.
Oy.
Ama kaskı alamadı. O gitti.
Oy. Bu arada DWOZ fark açıyor lan.
Ucundan alır, ucundan. Bir parça iki parça alır.
Ucundan değil, bayağı fark açtı. Aha 3-2.
Kafa kafaya gitmiştir bu maç.
Tam vs yerlerini alacağım.
Skor söyleyeyim sana.
Ses soldan geldi. Solda adam. Abi benim kulaklığım daha iyi.
Reloading!
Oha. Ne yaptın, ne yaptın?
16-14 doğuyor içimde.
RUPPO ne yaptı? DWOZ nasıl vuramadı?
Nasıl lan?
Cover me! Reloading!
Oha. Ne yaptı?
No mercy!
Oy.
Boya bak sen.
Oy.
DWOZ yanlışlıkla ses açıyor demişler.
Ya DWOZ Türk zaten oğlum.
Dead!
5-3. Bu arada biz küçük bir göt oluyoruz. Biz DWOZ'a bastık parayı ama.
Yeah. Öyle düşünme, öyle düşünme.
Biz DWOZ'a bastık ama GG galiba.
Sniper'da da öyle dedik ama. Geri dönüşler oluyor.
Killing spree for the blue team!
Olmaz, gerek yok.
İle
6-3.
Öyle düşünme, hayır.
7-3. Abo.
ben 16-14 DWOZ aldı diyorum bu arada.
Ayda.
Oğlum RUPPO aldı lan.
Reloading!
Kanka Adanalı mısın?
Kill!
Oy.
Oy.
Abi ben karar değiştirdim. Hayır, karar değiştirmek yok arkadaşlar.
Yok, yok.
DWOZ'a verenler biliyor kendini. Çanta atsın, biri çanta atsın. Caner at çanta, at çanta atın.
Atalım.
Ben
Neden?
Atın.
yeterli coin'iniz yok diyor bana.
Niye atıyoruz?
<laughs> Atın, ekmek alsınlar, bassınlar.
Ama coin'le değil işte, fasulyeyle basılıyor.
Fasulye ne?
Bilmiyorum ben de onu anlamadım. Bak go diyor. Burada fasulyelerim çıkıyor benim.
Vay be.
Fasulyelerin mi var? Senin fasulyelerin mi var? Nasıl fasulye?
Şimdi fasulye yedin dediğin diyorsun.
Bak 12 fasulyem var. Küçük.
Allah Allah.
Bir dakika, onu da çözüyorum galiba.
Fasulye kaç coin oluyor?
Bakıyorum şu an, ona bakıyorum.
Coin'le fasulye atıyorsun. Oradan basıyorsun, battığının ne onun ağzını alıyor.
Biri çanta attı.
Aa, Arda çanta atmış.
Çanta gelmiş. Oradan bir ekmek alın bakalım. İddia haram abi. <laughs> Neyse param yok olsa basardım. <laughs> <laughs> Tamam dur neyse. Dur lan şunun sonucuna bakalım. Bu arada bir şey değil mi? RUPPO DWOZ'u aldı galiba. 9-5 buradan dönmez bence. Oy! 9-6. Aa sattı lan. Sattı oğlum.
RUPPO mu? Görmedim.
Aa satıyor. Vallahi satıyor.
Half of the match is over, and the killing spree for the red team!
Sattı lan. 5 kill verdi arka arkaya.
Emin misin?
Evet. Tam daha çanta atmayın. Ağzına sıçtınız yani.
No mercy!
10'a 9.
Cover me!
Acaba çekişmeyi korumak için mi yapıyor?
Reloading!
Neye?
Çekişmeyi korumak için mi yapıyor acaba?
Ne bileyim.
Yani farkı açıp milletin canı sıkılmasın diye.
Cover me!
Bu arada benim beklediğim gibi çekişme yok fight'ta.
Biraz kötü fight.
Evet, kötü fight gerçekten.
Bayağı bir kötü fight bu arada. Niye bu kadar kötü oynuyorlar?
Close Win'i izlemek daha keyifliydi mesela.
Bunu çözemedim.
Ama adamlar TDM oyuncusu değil kanka, o yüzden.
Evet, olabilir.
Çözemedim ben abi nasıl yüklendiğini.
Yani bizimkiler çözdü ya. Adamlar TDM oyuncusu değil abi, o yüzden. Oha! Geri düştü lan.
Clear!
Oğlum bu ne?
Vallahi bir garip ha.
Video için mi böyle yapmışlar? Ne olmuş?
Reloading!
Arkada konuşuyor olabilir mi biraz?
Konuşmuyorlar.
Yok, kendi aralarında.
Bence konuşmuyorlardır. Ah!
Ama bu kadar yanlık kill salınması normal mi?
Abi bak ben burada bir art niyet düşünüyorum ya. Bak, bak şimdi.
Bir anda zıplamadı değil mi?
13 mermisi var. Şarjör değiştiriyor.
Onu fark etmedi bence.
Silah değiştiriyor.
Fark etmiyor bence.
Allah Allah. 12 12. 14 13. 14 14. Oğlum 9-4'ten nasıl döndü ya? 16-14'e döndü oğlum maç. Yok satmamıştır da.
The red team leads with 30 seconds left.
Bence satmamıştır abi. Satmaz yani. Niye böyle bir vs satsın ki?
Bu da mı beraber bir şey?
Bu da berabere bitecek.
Yo, berabere bitmeyecek.
Ne yaptı ya?
Ve DWOZ aldı. Dö Fevzi, teşekkür ederim. Kanka muhtemelen Dwoz'un eli ısındı. Bak bence ne oldu biliyor musun? Ruppo'nun başta eli sıcaktı. Dwoz'un sonradan eli ısındı bence.